Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Biz de iyiyiz. Biz her sabah size çorba ikram edeceğiz burada. Sosyal medyadan da duyurmuştuk, bilmiyorum okudunuz mu, gördünüz mü, görmediniz mi? Görmeyen arkadaşlarınız varsa da söyleyin. İçinizi ısıtmak için bir ikramımız olsun dedik.
Çok teşekkürler.
Tamam.
Bence çok güzel bir uygulama. Sabah derse erken gelenler, kahvaltı yapamayanlar için bir fırsat oluyor.
Bizim dördüncü yılımız zaten burada ve ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Biz çok mutlu olduk açıkçası.
Evet.
Tadı da çok güzel.
<laughs> Belediye Başkanımız, Elif Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz, evet.
Bizim için 9'da başlayan dersimiz için çok güzel bir vitamin kaynağı.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Buyurun, çorba ikramımız var.